Bugün çok sevdiğim geri dönüşüm projeleri ve tasarlamış olduğum örgü modellerinin dışında Balıkesir etli domates ve kapya biberleri ile harika güneşte bekletilerek bir salça tarifi vermek istiyorum sizlere mutfağımdan. Bu arada İzmir Ödemiş'ten herkese merhabalar ve kanalıma hoş geldiniz. Ben emekli resim işi öğretmeni Hatice Taşkoyan. Hemen tarife geçiyorum. Ödemiş Salı Pazarı'ndan 2 çuval kapya biber ve 5 kasa Balıkesir etli domates satın aldım. Bir kasasını ayırdım, yarım çuval da biber ayırdım. Bunların bir kısmıyla domates kurutacağım, bir kısmıyla da yine biber salçası yapacağım tamamen. Bugünkü yapacağım salça hem biber ve hem domates ile birlikte yapacağım bir salça. Biberlerden yıkayarak başladım. Ve tabii ki eskiden komşularla imece usulü salçalar yapılırdı memleketim Manisa Demirci'de. Şimdi korona günlerinden dolayı sağ olsun eşim yardım etmekte. Tertemiz birkaç su yıkadık ve leğene de su doldurup suda bekleyen biberlerin saplarını ayırarak bu şekilde içindeki çekirdeği de yıkayıp 2'ye, 3'e, 4'e bölerek leğende bu şekilde biriktirdik. Biberler daha çok güneşte geç eridiğinden önce poşetçiden satın aldığım salçalık kalın çuval biçimindeki poşetlere yerleştiriyorum. Bidonlar içerisine de yerleştirebilirsiniz. Ben 5 tane poşetin içerisine eşit miktarda biberleri bu şekilde yerleştirdim. Ve şimdi sıra domateslerde. Önce kaba olarak yıkadım. Daha sonra leğenlerde tek tek yıkadım. Nitekim ilaçlanmış olabilir. Bu yüzden güzelce yıkadıktan sonra tabii ki suları da atmıyoruz. Bahçemde çiçekleri sulayarak, çimleri sulayarak değerlendiriyorum. Bu şekilde beyazlıklarını çıkaralım. Çürük varsa keselim. 4'e bölüyorum. Kova kova alıp daha sonra bu biberlerin üzerine eşit olarak döktük. Hızlıca eşimle birlikte sağ olsun bu işlemi yaptık. Her çuvalın içerisine 2 kova domates yerleştirdim. Yarım çuval biber, bir kasa domatesin dışında hepsini bu şekilde doğradım ve her torbanın içerisine 1,5 fincan iri kaya tuzu ilave ettim. Bu tuzu 1,5-2 gün sonra da ilave edebilirsiniz ve sıkıca ağzını burkarak ip ile çözülecek şekilde bağladım ve evin en çok güneş gören yerine eşim taşıdı ve burada beklemeye bıraktık.
Lif kabaklarım evin balkonlarına kadar sardı. Bununla ilgili bir videoda paylaşmıştım. Kanalımda izleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. Tabii ki iyi bir geri dönüşümcü olduğumdan biber saplarını da atmadım. Bununla ilgili de bir videom var kanalımda, izleyebilirsiniz. Salı günü doğradığımız bu domates ve biberler 5 gün boyunca pazara kadar güneşin altında beklerken tabii ki kontrol ediyoruz. Bu şekilde sarı sular birikti. Bu sarı sularını da torbaların ağzını açıp içerisindeki biber ve domatesler dökülmeyecek şekilde sularını, sadece sarı sularını bu şekilde boşalttık. Poşetçiden muhakkak kıyafet saklanılan ince torbalardan değil, salça yapımında kullanılacak kalın torbalardan istemeyi unutmayınız. Yoksa ince torbalara bu şekilde doğrarsanız hem emeğinize hem paranıza yazık olur. Bunu ara ara hatırlatmamda fayda var. Hava şartları ve güneş durumuna göre doğramış olduğumuz biber ve domateslerin olgunlaşması, ermesi süresi değişebilir. Ben salı günü doğramıştım. Pazara kadar olgunlaştılar. Ama bu süre zarfı içerisinde biriken sarı sularını muhakkak süzdürmeyi ihmal etmeyelim. Ayrıca en geç biber olgunlaştığından, erdiğinden onu da arada kontrol edelim. Ve bu sarı sularını ara ara muhakkak süzdürelim. Domates ve biberler dökülmeden. Bu arada kış hazırlıkları arasında incirden pestil yapımı, biber nasıl kurutulur? Kanalımda bunun gibi birçok sağlıklı atıştırmalık tarifleri var. Muhakkak izleyiniz. Linklerini açıklamalar kısmında sizlere bırakıyorum. Bu sarı sularını ara ara süzdürmezsek salçamız hem sulu olur hem de biraz ekşimtırak olur. O yüzden bu bekleme süresinde, güneşin altında bekleme süresinde sarı sularını ara ara süzdürelim. Bu da benim misafirlerim. Arada uğrayan bir iki köpeğim var. Eski usul süzgünün içerisinde olgunlaşan, eriyen domates ve biberler bu şekilde alta bir kap yerleştirilerek elimizle ovalayarak ve en son kalan posayı da sıkıştırarak bu şekilde salça çıkarılırdı. Ama şimdi artık kolaylık var.
Güneşin altında bu şekilde sarı sularını süzdürerek tam 5 gün sonra salıdan pazara kadar bekleyen bu poşetlerin üst ipten sonraki kısımlarını kestim, tertemiz yıkadım. Leğenlerimi tertemiz yıkadım, hazırlık yaptım. Niye hazırlık yapıyorum? Domates sıkıcı Murat Bey geldi. O da kendi hazırlığını, ön hazırlığını makinesini yıkadıktan sonra bu torbadaki eriyen domates ve biberleri üstten boşaltıp makineyi çalıştırıp bu şekilde harika bir şekilde domates ve biberler süzülmüş oluyor. Ben yıllardır Murat Bey ile çalışmaktayım. Ödemiş'te beni izleyen takipçilerim numaradan Murat Bey'e ulaşabilir. Ödemiş yöresinde birçok bu şekilde domates sıkıcı var. Ama her yörede var mı bilemiyorum. Yıllarca ben biraz önce gösterdiğim şekilde süzgünün içerisine biraz alıp elimle alttaki kaba geçinceye kadar sıkıştırarak, ovalayarak domatesleri sıkmışımdır. Bu karışımı ben elimde rahatlıkla akşama kadar uğraşırdım sanırım. Ama Murat Bey bu 5 torbayı 5 dakikada hijyenik olarak sıktı. Bu karışımı eşim terasa çıkardı ve ben bunları eşit olarak ince tabaka halinde 5 leğene yerleştirdim. Terası olmayanlar için de güneş gören balkonlarda yapabilirsiniz. Her leğenin içerisine bir fincan daha kaya tuzu ilave ettim. Bu damak tadına göre değişebilir. Muhakkak tadına bakarak tuz ilave ediniz. Fazla tuzlu yapmak istemedim ve karıştırınız. Bu arada bir kasa domates ayırmıştım. Onu da 2 günde hemen dilimleyip kuruttum. İncir cipsi, incir pestili de bu arada yaptım. Bunların bütün yapım aşamaları kanalımda var, izleyebilirsiniz. Bu domates ve biber karışımının üzerini tülbent kaplayarak lastik geçirdim. İlk gün böcek ve sinek konmasını istemedim. Duru olduğundan içine kaçabilir. Ve bu şekilde lastik geçirdim. Akşama doğru tekrar tülbentleri açtım ve karıştırdım. Hafif sularını çekmiş gördüğünüz gibi. Yine biraz sonra geceleyin üzerlerine çiğ yağmasın ya da herhangi bir şey konmasın diye tekrar tülbentleri geçirdim. Bütün geceleri kapattım. Gündüzleri artık tülbent geçirmedim ilk günün dışında. Ve her gün karıştırdım. Bu şekilde güneşin altında rahatlıkla hava durumuna ve sıcaklığına, güneşin durumuna göre 4 gün olur, 5 gün olur, 6 gün olur. Koyulaşmasını anlarsınız. Geceleri tülbent kapattım, gündüzleri açtım. Dediğim gibi ilk gün tamamen kapattım.
Üzerine toz, böcek konursa onları da almayı unutmayalım. Dikkatle temizleyelim. Sizler de teras yoksa balkonda güneş gören bir yerde bu şekilde salça yapabilirsiniz. Domates sıkıcı yoksa elinizde sıkabilirsiniz. Geceleri dediğim gibi üzerini tülbent kapattım. Gündüzleri de açtım. Bu süreçte pazardan cumartesiye kadar 6 günde olgunlaştı. Son 2 gün ben İzmir'deydim. Eşim bu salçaların kontrolünü yaptı. Aslında bir gün daha erken alınabilirdi, 5 günde. Hava sıcaklığı ve güneş durumuna göre değişebilir. Takriben burada benim bu 5 gün 6 gün bekleme süresinde 12 ile 14 kilogram kadar salçam oldu ve bu şekilde biraz bir gün daha erken alınabilirdi. Bu şekilde sizler ister biber salçası ister domates salçası yapabilirsiniz ya da karışık yapabilirsiniz. Biber salçası yapımı da kanalımda tarifi var, izleyebilirsiniz. Linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Güneşte bekletilerek sizlere salça yapımını anlatmaya çalıştım. Bunları cam kavanozlara kaldıralım. Eskiden kavanozlara kaldırırken biraz zeytinyağı ilave ediyordum. Fakat kararma olduğundan sadece salçanın kendisini kaldırıyorum. Tuz ayarını iyice tadına bakarak ayarlayabilirsiniz. Ve havasına aldırarak boşluk bırakmadan kavanozlara yerleştiriyorum. Geleneklerimizin arasında bu şekilde domates biber karışımlı salça yapmak da var. Diğer kış hazırlıklarının yapım aşamaları da hepsi kanalımda var, izleyebilirsiniz. Umarım bugünkü videoyu da faydalı bulmuşsunuzdur. Şimdilik İzmir Ödemiş'ten başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum. Bir de asla hobisiz kalmayınız diyorum.